Hazır mıyız?
Woo! Woo! Look. I just been keeping my poise, made by the million, but still unemployed. They text me about green, but not on Android. She not my shawty, she feeling the void. I make the sounds that cut through the noise. He think he a man, but he chilling with boys. Put down the liquor, start drinking LaCroix. The pain wasn't choice, but now I rejoice. My uncle had told me that I was the one. I played that shit smart, now my bragging and dumb. Lil shawty had hit me, said she wanna come. Her dresses is black, but she not a nun. I'm so Pasadena, cause that's where I'm from. Some bangers, some hoes, some
This elevator. Hazır mıyız? Evimize gidiyoruz. 10 günlük evimize. Hadi bakalım.
Hit the scene and it's all green. On go, we ain't never doing small things.
Kum saatimiz var. Bu bitene kadar size tüm evi gezdireceğim. Hazır mısınız?
Being fitted for the crowd, cause we all kings.
Banyo, oda, oda, balkon, balkon.
If you know you got the shine, let them people know it's time for the show.
Burası Dubai'nin en meşhur kavşağı.
Hit the scene and it's all green.
Buradan <laughs> geçmeyen, bu kavşağa geçmeyen çok da gezilecek bir yer yok. Ama 10 gün boyunca kalmak için bence gayet keyifli. Zaten yatmadan yatmaya geleceğiz. Çok yoğun olacak, çok kalabalık olacak, çok etkinlik olacak. Evi görmeyeceksiniz bile diye ümit ediyorum. Umarım çok keyifli olacak. Kendinize güzel bakın. Hadi bay bay.
In the Jersey, yeah. Slim and thin after the Benjamin versus Unlimited.
Nasıl inanırım sana? Öyle. Ananı.
Burada <laughs> senin boru ötmez gibi herhalde.
Dayıya bak dayı. Oh, bu nasıl rolleniyor?
Şurada ağırlıklarla squat çalışıyorlar. Oğlum burada çalışırsın lan.
Ha var ya. Vallahi çok inanılmaz iyi.
Harbiden koşuyorlar. <laughs> İşimiz bu abi. Ha? Aslan parçası. Dursun ya, aslansın, kaplansın. Yes. Two acai bowl. Hiya.
Banana and granola, strawberry and granola. Evet, bugün Kite Beach'in sahiline geldik. Seyirli bir şey çekiyoruz. Size ilk defa çıplak video çekiyorum çünkü burada herkes çıplak. Dedim ki ben neden çıkartmıyorum ki? 115 kilo olabilirim ama bizim özgüvenimiz var. Kendimize güveniyoruz. Biz de çıkarttık. Keyifli. İnsanlar burada gaza geliyor sabahları, birbirlerine spor yapıyorlar. Anlattım zaten bunu. Olsun, tekrar anlatayım. Ne konuşacağımı size bilmiyorum. Şimdi güzel bir kahve. Buraya eğer Dubai'ye taşınmak isteyen varsa benden bir info. Sabahları eğer buraya gelirseniz buradaki topluluk bilinciyle ve insanların çoğu, ya buradaki herhalde kilo olarak bakınca en kilolu benim. Ve gaza getirir o yüzden sizi. Keyifli. Kimse size garipseyerek bakmıyor. Bak kafenin içinde tişörtsüz oturuyorum. Kimse bir şey demiyor. Herkes okey buna. Şu taraf sahil zaten. Bak. İstersen hop denizine gir. Sanki şeydeymişsin gibi. Hem Bodrum'daymışsın hem de aynı zamanda İstanbul'daymışsın gibi bir ortam. O yüzden güzel. 10 dakikayı gidince denize giriyorsun, 10 dakika geri gidiyorsun, beyaz yakalı kurumsal işine gidiyorsun. Her şeyin kombinasyonla olduğu bir yer ve keyifli. Evet, burada saat artık 15.42. Dedik ki Dubai'de arabasız gezemeyiz. O yüzden bir araba kiralayalım dedik. Ve burada bir süre beklettikten sonra adam da 5'te geleceğim diyor. Ama benim 5'te bir yerde olmam lazım. O yemeğe gitmemiz gerekiyordu. Anca ucu ucuna hallettik burada. Güzel bir Mustang kiraladık. 2023 model. Ne kadar? Günlük 3500 liraya falan denk geldi yanlış hatırlamıyorsam. Basat. Ha. Alo.
Habibi,
Habibi, what are you doing ya?
<laughs> nothing. How are you?
I'm great, I'm great.
Wallah, I miss you too much.
Yeah, I missed you. Why you are not coming?
You everything for.
Okay. No problem.
Give me. I'm sorry for this.
<laughs>
Yeah, why you tell me urgent, urgent, urgent?
Okay.
Okay.
Kalas.
Okay.
Thank you man.
Okay.
No problem, right?
No need.
Okay.
Nice.
Aha, okay. Arabayı aldık. Burada direkt sui ekibiyle buluşmaya Burj Khalifa'ya gittik. Burj Khalifa'nın 123. katında Atmosfer diye bir restoran var. Yani tüm Dubai gerçekten ayaklarınızın altında. Çok keyifli bir yerde burası da. Ben ilk defa gittim. Birazcık tuzlu. <laughs> Yani şöyle işte bu kadar kişi, ufak atıştırmalıklar, yemek. Toplam kaç kişi? 4-5 kişiyiz. 5 kişinin ücreti işte 25 bin lira civarı tuttu totalde. Haberiniz olsun.
Bugün ne yapıyoruz abi?
Evet, şimdi evden çıktık. Önce şeye gidiyoruz. Binance Clubhouse'a gidiyoruz. Richard'la, Yihe'yle, işte Rachel'la tanıdığınız kişiler zaten kanaldan kankalarımız. <laughs> Bir ufak böyle bir toplantı gibi, hani neler yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz, nasıl bu sektörü daha iyi hale getirebiliriz, bunu konuşacağız. Ardından da normal klasik etkinliklere başlıyoruz. Çoğu zamanı büyük ihtimalle acil bir şey olmadığı sürece Binance Clubhouse'da geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü buranın en işte atıyorum prestijli alanı diyebilirim bu tarafta. Çünkü içeriye girmek sadece özel davetli oluyor. Rastgele yoldan geçen biri giremiyor. İşte bir sürü de video çekeriz sizlere. İçeriği zaten siz orada olmasanız bile oradaymış gibi yaşayacağınıza eminim. Hadi orada görüşürüz. Bay bay. Binance Clubhouse'un birinci gününe geldik ondan sonra. Burada işte hep beraber toplandık. Zaten direkt Richard'la olan bir toplantıyla başlıyor burada bu etkinlik. Hep beraber toplandık. İşte görmedik arkadaşlarımızla selamlaştık. Burada kimi görüyorsunuz? Kim de Binance'in etkinlik müdürü. Burada Türkiye'den olan arkadaşlarla bir hasret gidermece. Oradan da zaten direkt şey tarafına geçiyoruz. Richard'la olan toplantıya geçiyoruz. İşte Richard buradaydı zaten.
How was everything?
Very good. How are you?
Fantastic. Again, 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 again.
Miss you, bro. Honestly, it's been a long time.
Yeah, in the 10 minutes? <laughs> I love that.
You want to record this?
If you want, I can.
No.
No.
Don't record.
<laughs> Okay. Perfect, thank you. I just want to talk about the last listing process on the Binance, because before than that, maybe 3 years ago, you were really much more, how can I say it? Oh, sorry, tough about this kind of stuff. People are really struggling about the listing. But in the last year or maybe year and a half, your listing strategy is much, much more aggressive. But unfortunately, before than that, people were trusting much more. If they coins is listed on the Binance, okay, they're good. They're going to be, maybe in the future, they can be in the top 10, top 100 easily. But unfortunately, in the last times, maybe last 10 or 15 of them decreasing over 90% or 80% rapidly. Which is the change of that? People are losing trust that maybe, how can I say, stability of the listing of the Binance. Maybe people are not feeling safe anymore on that one.
Ah, that was you.
Ah, that was me. That was me.
Okay.
Yeah.
So
<laughs> I just remember. You're talking about personal branding, right?
it's like, yeah, personal brand.
The personal brand. Yeah, that was me.
So Amazon is the largest e-commerce in the world.
Yeah.
Who's the CEO?
Viva la vida, I'm swiping the Visa, we working, I'm taking off no days.
So, yeah.
We throwing shots like a gun range, so we finally make it to front page.
Burada Trust Wallet'tan yine bir Semi vardı. Onunla muhabbet ettik. Vladimir tam orada milletle konuşurken geldi biliyorsunuz. Tanıyorsunuz artık hepiniz Vladimir'i zaten, Bloom'un kurucusu. Onunla iki muhabbet ettik. Frederica olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine marka tarafından sorumlu Binance'in ismini yanlış hatırlıyorsam da çok özür dilerim.
Ardından Duckchain'in etkinliğine geçtik. Duckchain'in etkinliği, ya David kurucusu özellikle çağırdı. Dedi ki mutlaka gel, hani bir şeyler konuşmak istiyorum seninle, güzel planlarımız var. Güzel bir etkinlik alanı burası. Hem bowling oynayabiliyorsun, işte basket oynayabiliyorsun, işte oyuncaklar var. Onların hepsini Duckchain karşılıyor bu arada. O da çok keyifliydi. Burada bu silah bozuktur. Doğru düzgün çalışmıyor. Göz gez arpacıktır. Bu rastgele. Bu David işte Duckchain'in kurucusu. Güzel bir sohbet ettik, muhabbet ettik. Geldik en sevdiğim ana. Gece sonu. Eren yine bir şeyler yapıyor. Eren sana fokuslanmıyor. Kitle kitle bana ya hepsini.
Abi düşer müşer.
Ver aynen düşer müşer tabii.
Şöyle alacağım çünkü. Yani düşer falan.
İnsan işi iş olunca bir de etrafta hatun olmayınca nasıl gaza gelmiyor? Nasıl yapmıyor hiçbir şey? Bugün aa cam. Dedim ki kapıyı açayım. Bak geldim. <laughs> Buradayım. Nasıl tak diye buradayım. Saniyede. Şu anda kamerada kafamız güzel gibi çıkıyoruz. <laughs> Alakası bile yok. Bir yudum bir şey içmedik ama o kadar yorgunuz ki kafayı yedik artık yorgunluktan. Şimdi şuraya şifremizi girelim. Gelirseniz bir gün buraya 15-16 151 600 kare. Haberiniz olsun. Her gelen de şifre değiştirdiklerimi düşünmüyorum. Kendinize çok güzel bakın. Biz birazcık bayılalım. Bilmem kaçıncı. Gider biri karşında sen varamazsın aslında.
Bir tane doğru söylemedim biliyor musun?
<laughs> Dan ha ha ha. Yalnız gecelerin ahtı var. Bırakmış yaşımın altında. Evet, gün 6'dan herkese selamlar. Şimdi bugünün etkinliğine, hop şunu aldım. Sui ile beraber etkinliğe başlıyoruz. Şu anda otoparktayız. Festival City neydi? Intercontinental Otel'deyiz. Önce bir burada güne başlayacağız. Bir selamlarımızı verelim. Sui ekibine de bir selam verelim. Ardından Binance'e geçeceğiz. Binance'te Badel'le bir röportaj yapacağız. Ufak bir kimsin sen yapacağız. Ardından Aura Skypool'a geçeceğiz. Orada bir etkinlik var. Ha, pardon, hayır. Meta Earth'ün bir etkinliğine geçeceğiz. Adres Skyview'da. Ondan sonra Aura Skypool, Sui etkinliği. Oradan çıkıp CoinW, Atlantis Royal. Buranın en büyük şeyi, oteli. En yeni ve en lüks, en büyük oteli. Ardından oradan da çıkıp Trust Wallet'ın yine o çölde bu sefer daha kalabalık, daha büyük bir etkinliği olacağını söylediler. Terra ise oraya gideceğiz. Yoğun bir gün, minimum 6 tane etkinlik var bugün. Hepsine yetişeceğiz. Belki daha fazlası da olacak. Nerede görüşürüz. Bay bay. Neredesin Eren? Bay bay.
Hey, cut off the lights. Yeah. Cut off the lights. Yeah. I perform better at night. Oh, I've been outside with the mice. Yeah. Eating that chicken and rice. Right. While it was filled with the mites. Okay. We see you missing your stripes. We get it. You've been in the game for a minute, but it's time to kick it. We know that you finished. The future is coming. Let's stick to the mission and aim for the target with deadly precision. Be pissing them off and pitching the victims. Yeah, we call them victims because they're demolition. I'm changing the rules and breaking tradition and making.
Etkinlik vloggerı olalım. Gel. Burada bir şeyler satıyorlar, elemanlar kilitliyorlar. Hello. Burada bunları satıyorlar. Kıyafet, matara falan, bel çantası. Rengi hoşuma gitmedi. Rengi o kadar hoşuma gitmedi. Gel bir de buraya bakalım. Uzaktan uzaktan. Burada breakout room, burada şey odaları, toplantı odaları gibi yerler var galiba. Ama bu kadar yavaş gelirsen hayatta olmaz. Ben yürüyemem. <laughs> Sessiz olmamız lazım. Sessiz, burası dinlenme odası. Etkinlik içerisinde. Biz hep deriz ya, sosyal pilimiz bitti, ne yapacağız diye. O zaman buraya giriyormuşsun ki böyle bir gaza gel, bir 10 dakika 20 dakika ses yok, şey yok, ışık yok. Burada takılıyorsun. Gel bir bakalım kimse var mı? Açık mı tabii. Yes. Bak. Masaj. Bu var. Çok iyi. Gel. Burada Sui PSP'yi hatırlar mısınız bu şey tarafında? Eskiden PlayStation'ın vardı. Elde tuttuğunuz bir oyuncak. Sui de bu şekilde suiplay diye yeni bir aletini çıkartıyor burada. Bunu kullanarak Epic Games'le bağlantılı çalışıyorlarmış. Buradaki oyunları bu alet üzerinde oynayabileceksiniz. Tabii ki ileride işte kriptodur, NFT'dir vesaire bunların artıları da olacak. Keyifli bir şey. Burada geldik, güzel fotoğraflarımızı çekildik Sui tarafında. Değişik böyle girişli çıkışlı bir şeyler oldu. Twitter'da paylaşmıştım, bakabilirsiniz.
Welcome to Dubai and thanks for dropping out about a sui event. Yeah, we're gonna have a good time. We're gonna have a good time.
Should they buy Sui?
Buy sui, sui to the moon.
Buy Sui? <laughs>
Çağan'la biz daha burada denk gelemedik. Dobi ile oturduk ilk geldiğimiz gün. Ama Çağan'la daha denk gelemedik.
Kız arkadaşıyla geldi.
Murat.
Globaliyle genelde konuşuyoruz biz böyle Sui'nin o tarafıyla.
Murat.
Türkiye tarafıyla alakalı hiçbir bilgim yok şey tarafın.
O ne dedi?
Benim hep global.
Baksana mesela bilmemen de işte. Biz biraz şeyiz ama butik grubuz ama.
Evet.
Ha, cevap yok mu daha?
Ben sadece global ekiple hani
Ha tamam. Yoğundur.
Tanıştırırım seni ya.
tanışıklığım var.
Nasip olursa bugün denk gelirsek çok iyi olur.
Onlar da tabii ki tabii ki. Bugün kaça kadar? Yani büyük ihtimalle öğleden sonra 1'e 2'ye kadar.
Ha, ben çiçeğime bakıyordum, pardon. Sıcak ama mesela Binance daha yakıyordu. Nasılsınız?
Binance etkinliğine yine geri döndük tabii Sui'den direkt sonra. Niye? Badel'le bir toplantımız olacaktı burada.
Kağıt üzerinde bakarsan 1,5 milyon, yani 2 milyon dolarlık coin var. Tabii ki satsan ona satamazsın mantıken ama.
Ama gene 300-400 indiririm yani.
Ama yok hani benim adım 300-400 dolardan daha pahalı.
Abi yok öyle bir şey.
<laughs> Kimse kusura bakmasın. Yapamam öyle bir şey. Öyle çıktı. Şu anda işte 200.
Ondan önce ufak bir sohbet muhabbet. Yine Türkiye'den arkadaşlarla biz koalisyonumuzu kurduk orada. Hep beraber sohbetimizi yaptık. Birazcık dedikodu yaptık. Tabii ki bu piyasada olmazsa olmaz. Onları bitirdik. Bu etkinlikler tamamıyla sohbetle geçiyor açıkçası. Uzun vadede kesinlikle güzel arkadaşlıkları burada kurabiliyorsunuz.
Yeah, Dogukanlive, it should be around there. Şimdi de Meta Earth'ün etkinliğine geldik. Bugünün 3. etkinliği galiba. Bakalım sayıyı doldurabilecek miyiz? Hadi bay bay.
Looking at the road sign, 5 stars like Rob Van Dam when I show out, you know it's showtime. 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 Prime time. Rap like ball, each track a new highlight. Drop a hoop mixtape, had no coach, can't feel like.
Şimdi geldik yine Arkham ve Sonay'ın etkinliğine. Mikrofonum açık mı? Açık tabii ki. Hiç kapanmadı ki. Hey, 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 hey. Hello there. Doğukan. Today there is a lot of events. All packed.
Hey, I'm asking cool people. What time you're going home tonight?
<laughs> Yeah, that should be the best. Ben yatırımcıyım. Ben alsat yapan bir adam değilim. Beni çok ilgilendirmez.
Ha, okey.
Piyasa düşmüş artmış.
Long term.
Aynen öyle. Ben yaparım.
Ben arada marjin de yapıyorsundur, alsat da yapıyorsun diye düşündüm.
Yapıyorum.
Hani.
Ama çok nadir gelir. Mesela benim 10 tane açık pozisyonum var ama durur hepsi.
Tamam.
Çok safe'tir, her şey bellidir zaten.
Küçük kaldıraç, uzun spot gibi.
Çok açıp bakmam. Aynen öyle. Spot, hepsinin likidasyonu sıfırdır.
Spot taşır gibi.
Kafam rahat.
Bizim taksimizi başkası çaldı. Alo.
Abi
En son finalde bittikten sonra evet abi adamlar bizim taksimizi çaldılar. Ben normal Careem'den Uber gibi bir aplikasyon çağırdım. Geldi. Benim taksiye başkası binmiş ve gitmiş. Taksiye adam taksinin arkasından koştum. Arkada oturan adam bana gülerek videomu çekiyor. Hani gece saat 3 neden bununla uğraşıyorsun? En ufak fikrim yok. Ama sonra bir şekilde uğraştık uğraştık. Aradan kurtardık bunu da. Yani yeni taksi çağırdık. Careem paramı iade etti. Ama gece 3'te bu kadar yorgunluğun üstüne kesinlikle kaldıramayacağım bir şeydi. Video bu kadar ama Dubai bu kadar değil. Bir sonraki videolarda daha detaylı BNB Chain etkinliği olacak. Arkham'ın etkinliği, Notcoin'in etkinliği gibi gibi şeyler göreceksiniz. Sakın onları da kaçırmayın. En beğendiğiniz anı da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.